Efendim abi.
O bahsettiğin şeyle bu konu pek uyuşmuyor.
Allah Allah. Ananı sikeyim, reis geliyor.
İşte şimdi yarağı yediniz.
İşte geliyor. O kim ya? <laughs>
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ne oluyor?
Allah. Yine demirlerin içinden vurdu ya.
Aa! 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 Ay amına koyayım. Bu neydi böyle spoiler gibi bir şey gösterdi yani bir kısa bir Uf.
Vallahi bir
Angela mıydın lan? Yapamıyorum kardeş ya. Bir yuvarlak <laughs> ananı sikeyim. Orospu çocuğu sik kırığı gibi çıkmış oradan bakıyor ya.
Oğlum bak neşeli günümdeyim.
Hani bak kardeş uzaktır, hani fazla olay çıksın istemiyorum.
Yani ben de yanlış anlaşılmak istemem ama abime en son zarar vermeye çalışan kişi şu anda hakkın rahmetinde, yani yanlış anlaşılmak istemiyorum.
Öyle mi?
Evet.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
Evet.
Kimmiş o?
Neydi adı? Hatırlamıyorum ki, saymıyorum artık.
Fazla söyleme, isim vermeye gerek yok kardeşim.
Ver ver isim ver. Kim sana zarar atmış?
Yani işte Kurban yetmiş altı diyeyim ben.
Açık mı?
Öyle geçelim gidelim.
Aynen öyle.
Ne ne bir daha söyle.
Kurban yetmiş altı artık kodluyoruz yani, öyle söyleyeyim.
Aa bayağı siz adam indiriyorsunuz ha.
Yani bize bir şeyler giydirdiler, biz de kefen giydirdik.
Ha iyi iyi. Dikkat et de o giydirdiğin kefenin içine üç kişi sıkıştırmayayım. Hadi.
İyi orada.
Abi sen altta kalıp duruyorsun, olmayacak böyle.
Kardeş biz icraatımızla yaparız, böyle lafta kalmayız.
Telefon sapı havasını arayın bana.
İntikamım olsaydı.
Ece C K attı, tamam ne yapayım amına koyayım, oturup ağlayayım mı? <laughs> Ece. Ece C K mı attı? Ece C K mı attı? Kapatıyorum lan yayını. Ne diyorsunuz lan siz? Ece nasıl C K atar? Ne yapayım amına koyayım, yazıp duruyorsunuz. Lan. Lan Ece Ece C K mı attı? Allah'ım. Lan ne yapayım amına koyayım?
Hadsize haddini bildirmek yetim giydirmektir Azad.
Atmak istemiş atmış oğlum, niye bu kadar? Ya ben bu oyunu bilmiyorum. I don't know this game please. Lan come lan come. Come. I'm not scaring amına koyayım. Come. <laughs> Gelme gelme, tamam şaka yaptım. Don't come, don't come. Joke. Turkish joke.
Amına koyayım. Sikecek bizim belamızı. Bu ne lan?
Bana ev almak isteyen var mı?
Alırız kardeş, hayırdır?
Abi şehrin baronu Igor'la tanıştıralım mı kendisini?
Efendim?
Kardeşim merhabalar.
Eve ihtiyacı varsa bir gariban ev verelim.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Bak mahcup oldum.
Ne diyorsun abi?
Ya İsterse hediye ederiz bir ev, sıkıntı yok.
İstersen sen konuş, ben konuşmayayım.
Oğlum baronlar gitmezsen gidersin.
Ha, öyle mi?
Tamam bekle o zaman.
Motor odası.
Ee?
Çözeriz yani.
Saçlı beyefendi.
Turuncu mu?
Yani tam ben o şeyi çıkaramadım da baronumuz Igor sizinle görüşmek istiyor.
Efendim? Baronun Igor.
Evet, şu arkamda duran yakışıklı beyefendiden bahsediyorum.
Gelsin konuşsun o zaman.
Ha bir dakika. <laughs> Gelsin konuşsun diyor.
Ev istiyorsa hediye ederiz aslanıma, söyle.
Ev istiyorsa hediye ederiz aslanıma dedi.
Evimiz var.
Vallahi mı? Dur. Vallahi harbiden evimi hediye etmek istiyorsun.
Ederiz kardeşim. Hiç sıkıntı yok.
Vallahi çok büyüksünüz ya. Yani
Eyvallah. Biz ölürüz böyle giderse ya. Öyle eşek gibi gidersin amcık. Vardı vardı, şurada adam vardı. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Klip mi? Oğlum nasıl görmüyorsunuz, hepsine klip soruyorsunuz lan? Nasıl görmüyorsunuz? Ay gir bakalım ay. Ben backdoor yakalayayım bir tane.
Şey ya, izlenmelik bir şey yok.
Ee...
Para cezası vereceğim. Igor'un
Hayır hayır hayır. Abi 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 lütfen. Abi hayır. Abi yararayım beni bırak. Abi abi lütfen abi yapma abi. Abi tamam kusura bakmayın abi, kusura bakmayın abi, yararınızı beni bırakın lütfen. Abi vallahi benim suçum abi, lütfen beni bırakın, ben bilecek abi hep diyorum abi lütfen. Abi benim canım alın, para almayın abi, bir para yok. Vallahi para yok benim, bir çok kötü sıkıntıya girerim abi, lütfen beni bırakın abi, yapmayın abi.
Abi gitmeden sonra bir şey söyleyebilir miyim abi?
Bayılacağım. Eminim abi.
Bir zam geldi ki o cezalara.
Abi tamam. Abi tamam, bir daha yapmayacağım abi, vallahi bir daha yapmayacağım.
Şşş, bana bak.
Efendim.
Hepsi senin yüzünden geri zekalı.
Abi şu.
Ne yapardınız lan burada bu çalsa? Su alıp geliyorum. Ha, Derman'ın arabayı diyorsun sen.
Cyclone var bir tane elektrikli Viju diye kalktı.
Tamam tamam. Cyclone değil lan Derman'daki.
Güzel, tertemiz taktı. İyi, ellerine sağlık.
Ne demek ne demek Sarı Bey. Her zaman bekleriz.
Derman.
Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Bana bak, partilerde falan dikkat et Melodi. Gevşek gevşek adamlar görüyorum yanında.
Hayır, dur.
Vallahi sikerim belaları.
Aynaya mı bakıyorsun kardeş?
Oğlum kaçmıyor adam, orada duruyor bak.
Kardeş arabaya baktım, arabaya.
Igor sana ne yapacağız? Korna mı takacağız?
Sen araba ne aldın lan?
Cyclone.
Nerede?
Dedim.
Ha şey aldı.
Ben sürdüm bile.
Ya.
Ciddi misin lan?
Aldı mı?
Onun sorgusu bitti mi Igor'un?
Igor'un sorgusu bitmedi efendim. Baskı altında biraz rahatlasın.
Aa, çok baskı var. Çok baskı var. Çok baskı var. Ha, ha, ha. Çok edeyim. Çok edeyim. Çok edeyim. Çok edeyim.
Oğlum otel mi lan burası?
Ya hayır. Üçüncü afyonumuzda diyorum
Ah, ah.
Ya Bize birden bilgi vereceğim.
Ay rahatladım.
Tamam, Igor gelmesin, ikiniz gelin. Ben tek.
Buyur abi.
Evet.
Sadece ölüler görür. Gidip bana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğün camını içeri sokarım ha.
Pala. Sadece ölüler görür.
Pala reis. <laughs> Gerizekalı var ya. Abi Igor sıfır o ne lan?
Bağışlamam.
Gitmiştir ya. Orospu çocuğu. Ne yazıyor lan? All that rain. Ananı sikeyim. <laughs> Abi saldırma.
Yapımcının ismi şey ya. Hamdi. Ne oluyor lan? Oğlum bu D C'den ne amına koyayım? Yapmayın ya. Yapmayın da oyun oynayayım. D C'den açtı bir de ya. Net kordu piçi falan açtı amına koyayım. Adam mı geldi? Bro no no. No <laughs> no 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 ben oynamam. Yok abi, adam adam geldiyse. No bro bro thank you thank you. D C'yi kapatıyorum, sikerim. Bro please no no no. I can't play, I can't play. Sikerim, adam geldiyse harbiden oynamam. Discord'da yaptıysan söyleyin ha. Kordi sen mi yaptın? Allah Allah. Baskı altında bana ifade verdiriyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ay çok korkarım. Baskı altındayım. Baskı yapmayın. Baskı uygulamayın. Allah'ım çok baskılanıyorum.
Salak salak hareketlere başladı bak.
Vallahi çok baskı uyguluyorlar bana.
Evet.
Vallahi çok baskı uyguluyorlar bana.
Evet haydi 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 ya.
Buyur abi.
Haydi.
Abi benim ekibimdeki kimseyi ben tanımıyorum. Siken. Sikenle bro. <clears throat> Chat meta yapma. Oğlum ne oluyor amına koyayım? <clears throat> Crack V D elli dört T dokuz I. Tanıyamadım sadece.
Buldum yine seni.
Ne yapıyorsun lan?
Bilmi-
Nerede bu hatunlar çıtırlar?
To kasa kasa no yo çe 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 kuzey no yo çe çe çe.
Oğlum sus sus dayı sus ya.
Ne yapıyorsun ulan Igor?
İyi hacı dayı, sen ne yapıyorsun?
Sağ olasın.
Seviyorsun bu hayatı ya.
Dayı senin adın neydi bu arada?
Sen?
Adın neydi senin?
Benimkisi?
Aynen.
Sen
Yok yok.
Abi ben geleyim istiyor. Ya da beni alın, benim arabam arabam yok.
Tamam, Ben seni almaya geleceğim, bekle.
Tamam, Beço'yu da benimle.
Tamam, Ece de benimle. Hadi.
Orospu niye açmıyorsun?
Nasıl lan?
Hadi hadi geliyorum.
Orospu çocuğu.
Sikerim ananı senin orospu çocuğu, ne diyorsun lan sen?
Özür dilerim, özür dilerim.
Hadi.
Abi şaka yapıyorum, niye ben alınıyorsun böyle?
Tamam tamam tamam, forma mı giydireceğim? Forma mı istiyorsun?
Lan motele gel ya, ne saçmalıyorsun?
Tamam tamam geliyorum, hadi bay bay. Ne yapıyorsun? Form... Linklere bakayım. Kral açar mısın? İzledim onu. Abi adıma şarkı yapmışlar abi. Ne o?
<coughs>
Bunu biliyorum ben. Lan.
Bunu biliyorum oğlum. Bu kameraya fırlayan sandım yine ya.